kırk günlük suyumuz vardı. Ama Dobruca'daki o bypass hattıyla birlikte bir iyileşme sağlanır. Sağ olsun Vali Bey'in o konuda çok desteği de oldu.
Evet, öyleymiş.
Karayolları, devlet su işleri izinleri alması konusunda.
Şeyde
Yangında gördük yani. Yangında yaşadık. Ben bizzat e, sahadaydım. Bizim beklentimiz işte yirmi bir milyardan otuz altı buçuk milyarlık bir bütçe yapmak. Ya öyle bir bütçe yaptık. O da yaklaşık yüzde altmış yetmişlik bir bir önceki yıla göre artış, e, öngörüsü vardı.
Artış.
Muhtemelen bu yirmi sekizde biter. Yani yüzde otuz artışla biter bir önceki yıla göre. Ama yeniden değerleme oranın bile çok altında, enflasyonist şeyin bile altında kalıyor. Üç tane parametre var. Bir büyük şehrin gelirini belirlemesinde nüfusu, yüz ölçümü ve ilde toplanan vergi. Nüfus ve yüz ölçümü sabit. Vergi tarafında, Türkiye'de toplanan vergilerde beklenen artış yok. Artış var ama beklenen artış yok. Mesela az önce baktım. Geçen yıl Türk, Bursa'da toplanan vergi ortalama on beş milyarla bitti. iki bin yirmi dörtte yüz seksen milyar e, Türk liralık bir vergi topladık Bursa olarak. Ve bunun dağılımında da ben dağılımını da inceliyorum. Yani kurumlar vergisi mi, gelir vergisi mi, katma değer vergisi mi diye e, daha çok katma değer vergisi Ö T V'den kaynaklı. Yani dolaylı vergiler dediğimiz vergiler vardı. Ve gümrükten alınan katma değer vergisi, yani dış ticareten çok düşüktü aslında. Bursa gibi ithalatı yüksek olması gereken, sanayisi güçlü olan şeyler, sanayi ara mallarını genelde ithal ederler. İthal ettikleri için de e, gümrükten alınan katma değer vergisini öderler. Orada büyük boşluk vardı. İşte onunla ilgili bir kampanya başlatmıştık. Onun e, şu an semeresini görmeye de başladık. Daha önce Bursa'da toplanan verginin yüz lirasının yaklaşık yirmi yirmi beş lirası gümrüklerden gelirken mesela bu ay yüzde kırk yedi oldu. Yarı, yarı yarıya.
Yani Temmuz'da.
Evet, Temmuz vergisi. Ayın on beşinde, mütakip ayın on beşinde belli olur. İşte bugün, bugün belli oldu. Ee, yani yaklaşık geçen ay on yedi milyardı. Bu ay yirmi, yirmi iki milyar mesela vergi toplamış.
Aşağı yukarı yüzde iki kat.
yirmilerle başladı, yirmi beşlerle devam etti. otuzlar şu an mesela bu ay az önce baktım. E, toplam yirmi iki milyarlık vergi toplamışız Bursa'da. Bunun yüzde kırk yedisi gümrükten alınan katma değer vergisi. O gelirin yüzde altısının yüzde altmışı doğrudan belediyenin kasasına gelir. yüzde altısının yüzde altmışı. yüzde kırkı havuza gider, Ankara'ya gider. O havuzdan da İstanbul'un havuzu, İzmir'i, otuz büyükşehir nüfusa ve yüz ölçümüne göre dağıtılır.
Yani yani kendi performansımız, o gün Defterdar Bey'le de işte oturduk. Onunla da ben anlatmıştım. Sağ olsun destek de verdi. Hatta ithalatçıları çağırdık. E, gümrükçüleri ben gümrükçülerle görüştüm. Gümrük e, müşavirleri odası var.
Evet.
Onlar da yardımcı oldular. E, dedim kazan kazan ya. Sayın Defterdarım dedim, bak senin performansın artacak. Senin performansın artarsa, yani vergi tahsilatı artarsa Bursa'nın büyükşehirin, e, Bursa'nın büyükşehirin geliri artarsa ne olacak?
Bursa kazanacak, evet.
İşte yatırımcılar, ne bileyim işte organize sanayi bölgesi, sanayicisi, vatandaşımızın taleplerine daha kolay e, sağlama, sağlama şeyimiz olacak.
Yerine
Yani yirmi bir milyarlık bir belediyenin kasası, daha doğrusu veri geliri vardı. Toplam geliri belediyenin. Bunun yüzde seksen altısı, yani yaklaşık on yedi buçuk milyarı e, Maliye ve İller Bankası'ndan geldi bize. on yedi buçuk milyar. Bu on yedi buçuk milyar hem Bursa'nın performansı hem Türkiye'nin performansının bir aslında bileşeni. Çünkü yüzde altının altmışı doğrudan geliyor, yüzde kırkı da İstanbul'un topladığı vergi diyoruz ya. Biz aşırı bir bağımlıyız. Hem maliyeden hem illerden hem de bizim öz gelirlerimiz var. İşte arazi satışı, ilan reklam, halden aldığımız hal rüsumu, kestiğimiz cezalar, arazi satışı gibi bir sürü şeyin toplamı yirmi bir milyar. Bu yirmi bir milyarın on yedi buçuğu bizim performansımıza bağlı değil. Yani bu hem büyük bölümü ilin ve Türkiye'nin.
İl, ilin performansına bağlı. Yani
Yani hem ilin hem Türkiye'nin daha çok vergi toplayan yer İstanbul. İstanbul'da önce yüzde altısının altmışını alıyor. Sonra o bankalardan elde ettiği, şirket merkezleri orada elde ettiği geliri Ankara'ya gönderiyor. Ankara'da toplanan havuzdan otuz büyükşehire dağıtılıyor. Nüfusa yüz ölçümüne göre. Mesela beş tane büyük şehir Türkiye ortalamasının üzerinde alır. Ben kişi başına da bakıyorum. Yani toplam büyüklük evet önemli ama bir de şehrin nüfusu var. Şehrin nüfusuna böldüğüm zaman Türkiye ortalaması yaklaşık yedi bin T L. Yani nüfus başına gelen para otuz büyük şehirde yedi bin T L. Bursa bunun altında. Bursa'da altı bin T L gelmiş kişi başına. on ikinciyiz otuz büyük şehirde. Birinci sırada Kocaeli var. Kocaeli mesela bizim geçen yıl Bursa'da toplanan vergi değil mi? yüz seksen milyar, ayda on beş milyar. Yılda yüz seksen milyar Türk lirası toplandı Bursa'da vergi. Şeyde toplanan vergi Kocaeli'de yedi yüz elli milyar. Kocaeli'de kişi başına böldüğümüz zaman nüfusu bizden daha az.
daha da çok düşüyor.
Fark, fark daha da artıyor. Orada kişi başına gelen yani şey on iki bin beş yüz T L.
Tabii orada Tüpraş, Müpraş işin içine girdi.
Tüpraş'ı var. E, şey mesela çok yüksek. Ben kıyaslamada bakıyorum. Dedim ya Bursa'da gümrüklerden alan katma değer vergisini yüzde kırklara çıkardık. Oralarda yüzde altmış. Zaten o kampanyayı başlatırken temel çıkış noktam da benim oydu. Ya dedim burada bir sakatlık var. Kocaeli'de yüzde altmış, Verginin toplamı gümrükten geliyor. Bursa'da yüzde yirmi. Demek ki Bursa'daki bazı sanayiciler, e, ithalatçılar gümrük işlemlerini oralardan yapabilir. İstanbul ya da diğer şeyler. Arabasını oradan çeker falan şey diye. İşte kendi ithalatçımızı, kendi sanayicimizi de uyarınca aslında herkes kendi payına sahip çıkmış oluyor. Başka bir ilde, Eskişehir'de, belki de Eskişehir'in payını da biz alıyoruz. Eskişehir gümrük işlemlerini belki de burada yapıyor. Ya da Bilecik şey gibi. Bu şekilde herkes aslında kendi hakkını razı olacak. Uzun dönemde bir eşitliğe doğru ya da adil bir şeye doğru gideriz. Yani piyasa böyle kendini dengeye getirir gibi. Ana bir yazılım satın aldık aslında. Birçok belediyenin de kullandığı bu şemsiye yazılım. Bütün yazılımları birbirine bağlayarak hem şirketler, iştiraklerimiz, hem bağlı kuruluşumuzun hem de büyükşehirimizin kullandığı ve bizim dashboard'umuzda, bilgisayarda anlık her türlü hareketi göreceğimiz bir sisteme doğru gidiyoruz. Yakında e, yani sona doğru geliyoruz. E, bu daha izlenebilir hale gelecek. Ben anlık tuşa bastığım zaman ekranda kasadaki durumu, kime ne kadar ödeme yapıldığını, daha önce ne yaptığımızı e, ve izlenebilir hale ve manipüle edilemeyecek hale. Logları da alacak şekilde. Çünkü logları alamıyorsanız, özellikle kayıtlarda sildiğiniz zaman bunun e, logu yoksa bu önemli bir şeydir, zafiyettir. Kontrol zafiyetidir. Her türlü manipülasyon yapılabilir. Yani ben tam böyle olduğunu söylemiyorum ama bir takım kontrol zafiyetlerini de bu yazılımlarla gidermeye çalışıyoruz.